Tam bir inat ve tam bir istikbarla insan Allahsızlıkta diretirse, hayata Cenab-ı Hakk'ı karıştırmayacağım demeye devam ederse, Allah sadece namazıma karışsın, sadece seneye gelince Ramazanıma karışsın ama Allah benim nasıl yaşayacağıma, nasıl davranacağıma, neyi yiyip neyi içeceğime, kiminle ne yaşayacağıma karışamaz diyen ve yeryüzündeki özellikle sokaktaki hayata Cenab-ı Hakk'ın sözünün geçemeyeceğini ilan eden bir yaklaşım Cenab-ı Hakk'a bayrak açmış, diklenmiş bir yaklaşım demektir. Ve bu yeni bir şey değil. Dünkü Firavun'un, dünkü Ebu Cehil'in, ondan önceki günkü Nemrud'un da tavrı ve yaklaşımı buydu. İnsanları kendi kurduğu düzen üzere köleleştirip hayatın kurallarını kendisi koyacağını iddia eden ve bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın gökten indirdiği söylenen diye tarif ettiği her şeyi reddeden yaklaşımın rengi, çeşidi, etnik kökeni ne kadar farklı olursa olsun yaklaşımı aynı olduğu için hepsi bunların aynı millettir. Dolayısıyla sadece Allah Azze ve Celle'ye, onun buyruklarına anlayarak, aklederek, doğruluğunu görüp, ister iktisatta olsun, ister ticarette, ister hayatın hangi alanında olursa olsun, sözü Cenab-ı Hakk'ın söylediği sözü en üstün söz olarak gören ve bunun gerçekten en doğrusu, en yerinde, en hikmetli olduğunu da aklederek, ilim yaparak ortaya çıkaran ve böylece Cenab-ı Hakk'a karşı hayranlığı, saygısı büyüdükçe büyüyen mümin toplumlar Cenab-ı Hak ile barışık bir hayat yaşarlar, muttaki bir hayat yaşarlar, güzel bir hayat yaşarlar. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثًى فَلَنُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً. Cenab-ı Hak onlara hoş bir hayat yaşatacağız diyor. Bunlar çekişmeli, bunlar sıkıntılı bir hayat değil, bunlar hoş bir hayat yaşarlar. Halbuki وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ, Rahman'ın zikrinden yüz çevirenlere Allah Azze ve Celle نَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا diyor. Onları böyle tırmanan, yükselen, arttıkça artan bir sıkıntının içerisine sokarız. Ve bu sıkıntının sonunda Cenab-ı Hakk'ı yenmek olsa, Cenab-ı Hakk'ı pes ettirmek olsa, oradan bir özellik çıksa Makul yapalım, uğraşalım. Aradaki kayıplarımızı da diyelim ki onlar da bu kutlu yolculukta kurban oldular ama en azından sonuca ulaştık. Bayrağı diktik, Cenab-ı Hakk'ın egemenliğini bu alanda temizledik. Kendimize bir özel alan kurabildik. Bundan sonra Allah'ın gücü buraya erişemeyecek. Bağımsızlığımızı ilan ettik. Bu makul mü? Bu muhtemel bile değil. Buna trilyonda bir ihtimal bile yokken bunu zorlamak ahmakça, buna inanmak aptalca. Yer kürede yahut yakın kürelerde kendine bir Allahsız Cenab-ı Hakk'ı umursamadan gelecek hülyası kurması insanın ahmaklığının daniskası. Çünkü var eden kudret iğneden ipliğe, zerreden küreye, her şeye hakim aynı zamanda. Ve onu bu alanlardan tecrit etmek, atomun içerisindeki hatta hatta alt parçacıklarındaki bir ortamdan bile Cenab-ı Hakk'ı izole edip orada kendimize steril bir alan oluşturmamız bile söz konusu bile değil. Dolayısıyla gökten inen diye aşağıladığımız gök de Allah'ın, yer de Allah'ın. Yer bizim değil ki gökten kendimizi tecrit edip burada kendimize bir muhit, burada kendimize bir izole, Allah Azze ve Celle'nin hükmünü karıştırmayacağımız, onun sözünü reddedeceğimiz kendi başımıza bir alan oluşturalım. Bu denenmiş ve bizden önce nicelerinin denediği ve Allah Azze ve Celle'nin وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِنْ نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ nicesini gönderdikse hep istihza ettiler. وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Alay ettiler. Senin o getirdiklerine mi uyacağız dediler. اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ. Aramızdan bir tek bir kimsenin sözüne mi uyacağız? O zaman biz şaşırmışız demektir. İnna izen lefî dalal dediler. Bizim toplumlarımız var, kalabalıklarımız var, otururuz, konuşuruz, kendi kararımızı alırız. Onlara peygamberleri dedi ki tamam, en azından öyleyse bile Allah'ın önerisini de, Allah'ın dediğini de bir inceleyin. Doğrusunu Cenab-ı Hakk'ın söylediğini görünce oradan ufak ufak bu sözlerin Allah'a ait olduğunu, benim kendimden olmadığını görüp Rabbinizle irtibat kurarsınız diye bir fırsat açmalarını bekleyince de dediler ki hayır, bu fırsatın önünü de açmayacağız. Çünkü o doğruyu söylüyorsa da istemiyoruz.
Yani Allah doğrusunu söylemiş ve öğretmişse de biz Allah'ı hazzetmediğimizden yanlışında özellikle bilerek ısrar edeceğiz. Çünkü biz ona sırt dönmek, onunla barışmamak, onunla tanıma, onu tanımamak üzere şartlanmış bir durumdayız. Ona karşı diklenerek, büyüklenerek yaşamayı bir yaşam tarzı olarak görüyoruz. İşte insanın Cenab-ı Hak doğrusunu da söylese, Allah var olsa da, Allah hayatı her yönüyle yarattığı gibi hükmedip yaşatıyor olsa da tanımayacağım dediği zaman ilahlaşma girişimi, Cenab-ı Hak ile didişme, ona başkaldırısı, ona karşı isyanı o sonsuz evreye geçiyor. Allah'a karşı kastı her boyutta ve çok keskin, bütün şartlar, bütün koşullar ne kadar değişirse değişsin, tanımayacağı bir boyuta geliyor ki bu sonsuzlaşıyor onun Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenmesi ve onu ancak hasbuhum cehennem, işte onlara cehennem şimdi tam denk gelir, şimdi onlara cehennem yeter dediği bir boyuta geliyor. Bu insanın Cenab-ı Hakk'a karşı kendisini ilah olarak çıkarması, kendisini ilah edinmesi. أَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ, kendi hevasını ilahlaştırıp Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenmesi. Bu kadar büyüklenmiş, bu kadar azmışsın, bu kadar ilerlemişsin, bu kadar diklenmişsin yani, değil mi? Bari azap geldiğinde şöyle karizmanı koru diyoruz ki yeryüzünde nice zalimler var böyle. Karşı rakibi onu alaşağı ediyor, deviriyor. Adam en azından şeyini koruyor. Yani rakibine karşı. Evet, elini kelepçeliyorlar, belki yüzünü tokatlıyorlar ama adam dik duruyor. Yani halk diyorlar kuyruğunu dik tutmaya çalışıyor. Ama Cenab-ı Hakk'a karşı olunca Allah Azze ve Celle diyor ki Firavun'u da dahil, Nemrud'u da dahil, bu olağanüstü azgınlığa, taşkınlığa, büyüklenmeye girmiş olanlar sadece hissetsinler yeter. Azabımız geliyor, hissetsinler yeter. فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا, hissedince tabanları yağladılar. اِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ.
رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِنْ نَسِينَا وَأَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ تَعَالَى.